Çubucak Orman Kampı'ndayız. Kampın en eskilerinden Muvaffak Alper Bey'le görüşeceğiz. kırk yıl önce bu kampa geliyormuş ve bu köşkte komşularıyla muhteşem ilişkileri var. Evet, şimdi komşularından sevgili Georgetta mı diyeyim, Cemile mi diyeyim?
Her ikisi de olabilir.
Heh, Muvaffak amcanın kontrolünde ne yapacağım?
Önce bize limonata yapacağız, öğreneceğiz bugün. O söyleyecek, biz yapacağız.
Evet. İyi, hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Güzelce şekerle ovuşturacak.
Heh.
Limonları dörde kesecek hepsini.
Evet.
O şekerle o, o suyunu çıkaracak.
Evet. Epey meşakkatli bir şey bu.
Bileni her şey kolay.
Muvaffak amcanın çadırı tam denize nazır.
Evet, deniz manzaralı.
Çok güzel.
Yalnız
Üstelik de ön taraf e, kısa süreli çadır kuranlar değil mi geliyorlar buraya?
Evet. Evet.
Onun için de komşuları sık sık değişiyor ve çok insan tanımış oluyor.
Evet. Evet.
Memnun musunuz yerinizden?
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki. Memnunuz.
Evet, bizim Sakar limonatacı.
Dur.
yara bandı var mı Muvaffak Hanım?
Var efendim var. Bende her şey şey var.
Evet, Muvaffak Bey sezonluk geldiği için çadırında böyle çeşmesi var, lavabosu var.
Mutfak dolapları, düzeni çok güzel.
Ee, ve bak şöyle tek başına bu çadırda hafta sonları sadece oğluyla gelini geliyormuş.
Arada.
Ama burada bütün düzeni kendi kullanacağı şekilde sağlamış.
Gel tamam.
Evet, bir bakalım. Eski bir lokanta işletmecisi. Şimdi kendini emekliye ayırmış. Muhteşem şeyler yapıyormuş. Evet, düzen böyle. Yani burası bir çadır. Arka tarafta yatma yeri. Aa, gene de çadır kurmuş içine. Evet, ama kullanım alanı burası.
Gel gel bak.
Gündüz burada yaşıyor.
Dedi Muvaffak amca buranın e, kırk senelik mi Muvaffak amca?
kırk sene geçti ben. Benden başka zaten eski kimse yoktur.
Evet doğru. Maşallah.
Benden yaşlı da birkaç kişi var.
Maşallah.
İlk buraya hangi yıl geldiniz?
Herhalde ya yetmiş dokuz olacak ya seksen olacak. Burada şimdi biz geldiğimiz zaman hemen şu onuncu ünitede on beş yirmi çadır vardı.
Hmm.
İskele buradaydı bizim karşımızda. Ee, balıkçılar gelirdi. Balıkçılar, tekneler falan hepsi arkadaşlarımızla. Burada çok dostlar edindik.
Zannederim ki iyi intiba bırakmışızdır. bin dokuz yüz seksenden diyelim. bin dokuz yüz on ikiye kadar geldim. on ikide hanım rahmetli olunca yedi sekiz sene işte mola verdik.
iki bin on ikide. sekiz sene oldu.
Bu sene geldim buraya.
Evet.
İlla ki eş, eş, eş. Ne demiş şey Osman Nihat Akın bir türküsünde, o da bu yıl içime hiç sinmedi. Benim de diyorum ki Çubucak bu yıl içime hiç sinmedi. Öyle de olacak eş olmaktan sonra iki bin üçte yanılmıyorsam ya ikide iki bin üçte beri Nait Bey çalıştırıyor buraya.
Hmm.
Özelleşti. Daha evvel orman çalıştırıyordu.
Hmm. Orman işletirken yine böyle elektrik, su, e,
Yok yok efendim. bin dokuz yüz seksen diyelim ki on sene biz buraya elektriksiz geldik. İşte oradan buz alırdık falan. Piknik buzdolaplarımızı, etimizi, yoğurdumuzu falan onun içinde idare ederdik. Ama ona rağmen yine memnunduk. Çok güzel günler geçirdik yani. İşte devamlı otuz iki, otuz iki sene geldim.
Muvaffak amca, işinde, e, gençliğinde ne iş yaptı?
Efendim. Ben bin dokuz yüz elli bir ortaokul mezunuyum. E, dokuz hoca yirmi iki talebeyle okulu bitirdim. dokuz hocamız vardı.
ne güzel ya.
Türkçe derslerimizde Maxim Gorki, Tolstoy'u, Horon'u, Balzac okurduk.
Ya.
Bütün on dokuz Mayıs'larda ateş çemberinden ben geçerdim. Ortaokul birinci futbolcuyum. Aynı zamanda ben top oynuyor diye okulda bıraktılar. Birinci sınıfta. Müdür derdi ki şişirilmiş lastik parçasının arkasından koşmak akıl mıdır derdi. yüz elli birde mezun olduk falan. İşte okulu bitirdikten sonra esnaflığa başladık. Pastane açtık. bin dokuz yüz kırk sekiz kırk beşte falan.
Bu kampı nereden öğrendiniz de geldiniz ilk?
Kampı ben bin dokuz yüz yetmiş beşte şeye geçtim. E, Datça'ya geçtim.
He.
Jandarmanın yanında mı? Orada bir iki çadır gördüm. Sonra bizim arkadaşlarımız vardı. Öldüler ya. Onlar dediler böyle böyle Çubucak. Ya ben Datça'ya giderken gördüm dedim. Jandarmanın yanında birkaç çadır falan o vesileyle öğrendim.
Evet.
Ee, Murat arabam vardı. Onun üstüne artık incecik bir sünger yatak, üç dört tane sandalye, kapanma sandalye, bir masa koyardık. Birkaç tencere mencere efendim. Çeker gelirdik buraya.
Hanım da seviyor muydu kamp hayatını?
Sever, sever, sever. Çok sever. Kanoyu ben aldıklarım zaman bir tane aldım, sonra neye bir tane aldın dedi. Gittim ikinciyi aldım geldim.
Hmm.
Bu sene getirmeyecektim de Karaman Bey karavanları getirmedim. Ya kim uğraşacak dedim karavanla. Demişim e, kanoya.
Kim, kim uğraşacak? Sonra eşyaları yükledikten sonra atın dedim, bunlar üzerine bakalım. Bir kenara.
İyi yaptın. Bütün kampı sevindirdin.
Ne oldu? Kim anladım mı? Ne olacak?
Herkes istediği gibi kullanıyor mu şimdi kamp?
Kullanır efendim. Benim değil kampı.
Herkese veriyor, herkese.
Değil mi? Ne güzel.
Ha.
İşte bu kampın ben o ruhunu çok seviyorum.
Herkes evinde her şey var ama burada sende olan bende yok. Bende olan sende yok. Eskiden çok neşeliydi burası.
Evet.
Yıkılırdı. Mesela ben şurada oyun havaları akşama kadar. O, o meydanda Efe oyunları, Avoy Armandalı'dır, Kerimoğlu'dur, çalar da çalar.
Limon, bir yandan da limonata oluyor.
Evet. Sonra?
Kaç litre limonata çıkacak ondan?
Ha?
Kaç litre?
Muvaffak amca kaç litre? Beş litre çıkar değil mi bundan?
Çıkar çıkar. Olmaz.
Ha.
Burası e, bir kilo rende limon kabuğu, bir kilo da şeker.
Ha. Ha.
Ovuyoruz gördüğünüz gibi.
O bir kilosunu ovdum bu.
Sonra o doğrandıktan sonra o da buraya katıyoruz. Tekrar ovmaya devam edeceğiz.
Ha.
Sonra Muvaffak amcaya devamını soracağız.
Sen şimdi o
Ha. Ne oldu?
Oo canım yedi, yiyesim geldi böyle şekerli limonu. İstanbul'dan geldi.
ya renk yaptın.
Ha.
İzmir'den çok komşu var. Muvaffak amca Çiğne'de. Bak komşumuz Ankara'dan geldi. Bize portakal getirdi. Biraz da portakal katalım buna.
Hmm.
Lezzete lezzet katıyoruz.
Vallahi gitti buldu hemen bak portakalı.
Evet, burası komşuluk ıı, ölmemiş.
Kom, komşu efendim burası otuz beş metrekare.
Bu şeyler var ya, bu çadır ondan.
Evet.
Şeye, ölçüye göre yapıldı.
Hı? Ee,
Ha.
Çadır
belediyenin
Ha.
ölçüye göre.
şeyleri var ya, onun çadırı bu. Hı hı, hı hı. Tanzim çadırı bu diye geçiyor.
Vallahi yıl boyu kalabilir bu, rüzgara falan dayanır bu çı.
Tabii sağ çok sağlam o.
Evet, kapısı var bunun.
Aha, Muvaffak Bey'in e, kanolar geliyor.
Gidiyor.
Yo, şimdi geliyor, bu tarafa doğru geliyor iki kişi kanoda. Bu kanolar mı onun?
Aa, ne çabuk gitti de geldiler. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Muvaffak'ın kampı.
Yapıyorsun?
Ha? Limonata yapıyoruz.
Ha.
Evet.
Tarif, tarif Muvaffak, Muvaffakat amcadan.
Evet.
Evet. Ünlü limonatacı Muvaffak amca.
Evet, Çubucak Orman Kampı'nın ruhu. Biri bir şey yapmaya başladığı zaman mutlaka birileri yardıma gelir. Şimdi limonata yapılıyordu. Hemen yan komşu geldi. El attı sağ olsun. Burada bir başka komşu. Evet. İskelenin üzeri gençlerle, çocuklarla dolu. Gençler oradan atlamayı çok seviyor. Bir de şöyle deniz kenarı değil, sokak içi olarak çadır kuranların yerlerini görelim. Yine onuncu ünitedeyiz. Deniz kenarında olduğu için rüzgardan veya işte kalabalıktan kendini korumak için çadırın etrafını böyle kapatanlar. Genellikle deniz kıyısında olanlar böyle tercih ediyor.
Ev moduna dönüştürülmüş durumda uzun süreli kalındığı için yağmurdan, rüzgardan, güneşten korunma amaçlı brandalar. Eğer bir brandanın altına bir branda daha aralıklı koyarsanız hava sirkülasyonu olduğu için bir de serinlik sağlıyor. Evet, bir çadır bir kamelya ev düzeni sağlamak için yeterli oluyor. Çünkü kamelyanın etrafı da perdelerle çevrildiğinde orası da gayet geniş bir oda oluyor. Akşam üzeri gençlerin toplandığı spor alanı. Burada basketbol, voleybol grupları var. Oynamayı seven gençler hemen kalabalığa dahil oluyorlar. Ve burada hem tanışmış oluyorlar hem oyunlar oynuyorlar. Ayrı tek başına gelen gençler bu bölgede çadır kuruyorlar. Kamp yönetimi bu bölgeyi onlara ayırmış gibi. Hayırdır, nereye?
E, limonatayı bitirdik efendim.
Heh.
beş kiloluk şişe arıyoruz şimdi limonata koymak için.
Ha.
Komşu beş litrelik bir şişe lazım bana, var mı?
Evet, bir komşuda olmasa diğer komşuda mutlaka bulunuyor. Kolay gelsin. Siz de balık hazırlığındasınız galiba.
Evet.
Nasıl, balık çıkıyor mu?
Yok, sadece oyalanıyoruz. Balığın azlığı bir gerçek yani. Ee, avcılığın normal yapılmamasından kaynaklanıyor. Her tarafta o var. Önce teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. <laughs> Sağ olun.
Size de kolay gelsin.
Bakayım ne yaptı limonatacılar?
Temizler bizi.
Tamam, o da olur.
Ne yaptınız limonatacılar?
Hazır olmak üzere. Muvaffak amca.
Limonata bitti. Şimdi Muvaffak Bey ile Cemile arasında temizliği kim yapacak tartışması var.
Çöplerini alıver.
Ya çadırda evet şu suyun olması büyük bir rahatlık.
Şundan alın ya. Bu Maraş usulü ya.
Aynen.
Bitirin şunu ya.
Heh.
Alın. Alın.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hadi güle güle.
Görüşürüz, iyi günler.
Limonatacı be ya. beş lira, beş lira.
Hani yirmi liraydı bardağı?
Ben
İndirim yaptı Cemile.